Köy Hayatı Sevenler kanalından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve şalgam yapımıyla bugün karşınızdayız. Adana meşhur şalgamı derler ya.
He.
Şalgam e, acılı mı anne bu şalgam yapacaksın?
Acılı yapacağım.
Acılı.
İçine biraz süs biberi atacağım. Acılı olsun diye.
Hmm. İçerisine bunun tuz mu koydun?
Yok, daha hiçbir şey koymadım.
Bu içerisindeki ne?
O nane.
Yo yo beyazlık var.
Şimdi e, yok samırsak. Heh. Bu da samırsak.
Baba bidonu ver, bidonu.
Samırsağı bol olacak.
Ha, yo şu köşelerdeki anne.
Bidonu ver.
Onlar tuz şeyi, tuz şeyi.
Ha onu diyorum ben.
Bidonu ver, bidonu.
He.
Bidonu ver, bidonu.
Tuz bidonu diye ben ona koyacağım. Ona tuz dolduracağım önce.
Bidonu ver, baba bidonu ver.
Acılı şalgam.
Baba bidonu ver.
O şalgam ise e, kış aylarında bir ilaç diyebiliriz buna da arkadaşlar.
Baba bidonu ver.
Turşu gibi.
He.
Ya da bu tarafa mı?
İlaç diyebiliriz Musti. Rahat dur.
Bidonu.
Tamam ben çekiyorum dur.
Bidonu ver.
Yok.
Bidonu ver, bidonu.
Yok yok yok. Düğmelere basıyorsun sen, yok.
Bidonu ver.
Yok olmaz.
Bidonu ver.
Dam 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 dam.
Ben küçük bir bıçak bulmuştum.
Bu şey anne, siyah havuç.
He, bu siyah, bu şalgam için.
Bu karışık mı yapıcının ikisini?
Yok, sadece içine atacağım onu öyle yemeğe.
He.
Şeyin turşunun içine atacağım onları. Lahana da var ya.
Elleşme, elleşme, karışma. Musti, karışma, Musti.
Öteki oğlum.
Bu şeyler de zaten e, şalgam.
Yakaladım.
Adana'ya meşhur zaten şalgam.
Yakalamaz.
Aynen.
E, yollarda.
Burada otur.
E, şeye giderken mesela İstanbul'a giderken biz hep yollarda görürdük böyle.
He.
Şalgam güzeldi ama iç, içindeki böyle şey havuç olmadığı zaman işte ben şey yapmıyordum. Havuç illaki içinde olacak bu şalgamın.
Tabii o havuç, onun için bundan da atacağım.
Çok güzel. Bunu bekletiyorsun zaten değil mi anne?
Tabii. Üç gün, üç gün, üç gün sonra içebilirsin.
Bekliyor.
Al, ete git.
He, aman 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 aman.
Ete git oğlum.
Soba var, aman aman aman.
Soba var ha, yanarsın.
Üç, üç gün boyunca bekliyor.
Hayır. He, üç gün bu bekler sonra yiyebilirsin.
He. Şöyle Mustafa'yı oradan al da bak yukarıda şey.
Ne, ne aldın sen orada?
Eve gidiyor.
Sobanın oradan al.
Ellerin mi kirlendi?
Dediğimiz gibi mesela yollarda e, eskiden mesela İstanbul'a giderken
Anne bidonu vermiyor.
Verir.
yollarda hep satılırdı.
Bidonu.
Adana'da, Adana yollarında meşhur şalgamı.
Bidonu vermiyor. Bidonu
He.
Gel ben sana
anne.
Bizim burada da e, mesela Antakya'da, Reyhanlı'da
havuç vereyim gel.
He.
şey yaparlar mesela böyle yol, ha, normal arabası var ya,
Hayır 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 hayır. Al,
He.
el arabasında satarlar
al bu senin al.
Bu
Aynen.
bizim burada da.
benim. Bu benim.
Al al al.
Benim. Benim alırsın.
Olmaz olmaz, elini elleme.
Al.
Yok benim o.
Bu, bu arada havucu ise halam toplamıştı.
He.
Beraber topladık. Tam dedim ki hani toplama kısmını orada e, çekeyim mi çekmeyeyim mi falan diye. Mecbur arabada bekledim, hiç çekemedim onu.
He, bu, biz bunu satın almadık.
Ben siyahı biliyordum da normal havuç konuyor muydu anne?
Yok, normal havuç yemeğe. Öyle güzel oluyor. Yeniyor ya.
He.
Hı, bak bak tadı çok güzel.
Hı.
Al. Hadi.
Yiyemişsin saçlara ama nasıl olmuş ya uykudan kalktıktan sonra.
Uzadı uzadı bayağı uzadı.
Çok uzadı. Musti. Saçlarını uzayır Musti.
Üç gün oldu suyun içinde bekletiyor.
O tuzu oynama yok. Her yere dökücün, ondan sonra nene seni of yapar.
Bunu da mı soyacağız?
Yok, onu şey turşunun içine koyacağım. Sırrı siyahlarını. Hı.
<laughs> Eline bak nasıl oldu. <laughs>
Şimdi anca çamaşır suyuyla çıkar.
No, çıkmaz mı normal yıkasan?
Yok.
Allah Allah.
Vallahi. Şimdi çamaşır suyuyla çıkarım.
Ha.
Ne kadar seviyor tuzu ya.
Geçen şeyde bizim akrabalar vardı, yapmıştı.
He.
Gittim orada içtim. Bir bardak. O da acılı yapmıştı. Kendisi de acılı yapmıştı.
He, içine süs biber atarsan acılı olur. Ya da suyunu alacaksın. Acı soy sosu var, bir satılıyor.
Ha. Gerçekten içtiğim zaman şöyle bir yutkundum, ta mideme kadar nasıl bir yakıyor böyle var ya.
Hı hı.
Gerçekten mideyi bile temizliyor. Dediğimiz gibi bu kış aylarında böyle içtiğin zaman insan var ya, gerçekten mideyi temizliyor hastalığa karşı.
Tabii. Şimdi el yapımı içine hiçbir şey olmuyor. Yani katkı maddesi olmadığı için çok faydalı.
He. Yo, gerçekten çok faydalı.
Hmm.
Turşu gibi turşu. Kış aylarında mesela özellikle tüketmek lazım.
Ne? Bunun tuz, tuzu az olacak sadece.
Aman.
Tuzunu az koyacağım.
Al.
Ne, neydi?
Tuz.
Al al tuzu al yanlarına. Musti daha yeni yemek yedin, acıktın mı?
Bak orada suyun var. Kalk suyunu iç.
Acıktı, açıldığından değil.
Ha, suyunu iç kalk.
He.
Bu açlıktan değil.
Gevezelik yapıyor.
Maşallah onun kökü nasıl anne ya?
Ha. E, bu şey siyah havuç daha büyük oluyor kökü.
Keseceğiz değil mi?
He he, kesicim ortada.
Hmm.
Ha böyle. Hı.
Böyle mi?
İnce, ince. O da hemen pişmesi için biraz ince yapacağım. Hı.
Bayağı da sert.
Ya.
Bunu yüzüme yüzüme süreyim süreyim süreyim.
He.
Zen, zenci gibi olayım.
Şey ya, Şaban gibi.
He. Basketbolcu yapıyor, zenci gibi oluyor.
He.
Anne.
Hı.
Anne.
He.
Anne.
Hı.
Abo, at olmuş at.
Hı.
At olmuş at.
Onu da mı anne böleceksin?
Ya.
Et yapın.
Aha böyle bak.
E, maşallah bu ne kök ya.
Ya. Hı.
Hmm.
Öbürü ince uzun olur. Bu şey, şey çok.
Bayağı gıdıklar bana yine. Musti rahattır Musti.
Üç gün. Bu suylu kalırsa
Bu şey ya mı? Yıkanmış değil mi anne bu?
bu üç gün suyun içinde yıkadım.
Ay.
He.
Üç gün suyunu değiştirdim.
Yüzümüze sıçrıyor.
Sürekli su değiştirdim. İçinde kum kalmasın diye.
He. Ya böyle baktığın zaman sanki kirli gibi görünüyor da ama suda
Yo, bu sadece
Rengi öyle rengi.
bekliyor.
şeyi, o üstünde tüyler var ya, onu temizlememiz için sadece bunu şey yaptım. Yoksa yıkanmış.
He.
Üç gün oldu. Ta pazartesi gününden beri suyun içinde. Ya yıkayıp yıkayıp her gidip geldikçe suyunu değiştiriyordum.
Niye rahat durmuyor? Hı? Hı? <laughs>
Hı, şimdi şey koyuyorum.
Ne, niye rahat durmuyor?
Hı, nerede?
Mehmet.
Hı.
Ha. Şimdi ben bunu burgulu şeyi koyacağım ortasına.
Kepekle burgul mu?
Kepekle burgul.
Kepekle burgul mu?
He. Bu eşkitmesini yapıyor. Bu dökülmeyecek içine.
Mustafa gel oradan.
Ha o şekilde koyacaksın içine.
He, bunu böyle iyicene bağlayacağım.
Gel Musti.
İçine atacağım. Piştikten sonra bunu alıp atacağım.
Allah Allah.
Hı hı. Aha, bu ortasına koyacağım. Aha böyle. Ortada kalıcı bu.
Şuna bak.
He.
Ha. Değil mi? Maşallah anne bu hormonlu mu?
Yok, hormonlu der ki bunlar.
Kendi böyle büyük mü olur?
Tabii ki. Şey, siyah havuç kendi olur böyle.
Yani demek istediğim bunlar atıyor mu? Hormon
Yok.
Baksana nereye kadar sıçradı, yüzümüzde var mı?
hormon atıyorlar mı?
Yok, ben ha, yavaş yavaş yapıyorum. Sıçramaz. Hı.
Sert ama değil mi?
Ya? Çocuklar korkarlardı eskide gel.
Diyorum işte boyayayım boyayayım kendimi.
Aa, şu banyonu da kessene.
Simsiyah yapayım.
Neyin ne?
Nenemin yanına gideyim.
Kesir.
He, onun şeyi. He.
Elini vermez sana.
<laughs>
Taramaz.
Tanımaz ya. Yani
Ya da Musti'yi mi boyasam ne yapsam?
Ya ses. Sesinden anlarım.
Benim bataryayı aldı değil mi?
kabloyla balık tutuyor. Bak. Bak.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor Mustafa?
Bırak. Hadi bırak.
Tamam.
Bırak. Yaramaz. Durmuyor, durmuyor. Hiç durmuyor. Hiç, hiç, hiç. Hiç durmuyor bu Musti, hiç. Bunu böyle gizli bir yere koyayım ki.
Üstü yaramaz o.
Yaramaz ki ne yaramaz. Yaramaz ki ne yaramaz.
Sıkılıyor bir de içeride.
Tek başına diye sıkılıyor.
İç, onun içleri sarı mı anne?
He.
Niye?
E, bazılarının içi sarı bak, fazla onları koymayacağım. Çünkü sadece dışını koyuyorum.
Ha.
Bazılarının içi sarı.
En son nerede içtim şalgam şeyde? Antalya'da.
Beraber gitmiştik.
He. Antalya'da içtim.
He.
Bana dedi iç acılı iyi falan. Ben, ben sevmem şalgamı.
Geçen sene yaptım. İki günde bitti. Gelen bir bardak içti, giden bir bardak içti. İki günde bitirdi.
He. Hemen bitti.
Hı.
Sen geçen sene yaptın mı?
He, yaptım ya.
Ha. O zaman biz gelmeden önce yapattın sen.
He. Siz daha bir yıl olmadı ki geleli. Havuç.
Bir
Bitiyor, bitir, bitik mi de?
Mart'ta.
Mart'ta bir yıl olacak.
Hmm. Havuç bitikti bence o zaman, değil mi?
Yok da.
Oy düştü.
Burada havuç fabrikası bile var.
Tabii. Kaç yerde? Bir yerde değil ki.
Yo, bu Reyhanlı da yeni kuruldu. Yani fazla olmadı. Kaç? İki sene mi oldu?
He. İn oradan.
İn Mustafa aşağı.
Hadi gel bana yardım et gel.
Düşersin.
Gel sana havuç vereyim gel. Gel.
Güzel.
Bak elim e oldu. Bak elim e oldu.
Siyah ya, bunu böcek sanıyor.
Bak. Bak elim ne oldu bak.
Kan oldu kan gel.
Abo, elim kan oldu.
Bu şeyle soyulmaz mı? O şey soyacağı var ya böyle.
Ya.
Ondan daha güzel olur da.
He, o soyulur da yüzüne çok sıçrar onunla.
Baksana buralara nasıl sıçradı. Buraya.
He. Düşersin.
İnadına yapar, inadına yapar.
<laughs> Gel. Hadi gel yanıma gel.
Çok inatçı olacak. Gel oğlum.
Gel annem gel sana havuç vereyim gel.
Şimdi sinirlenirim ben ha.
Aha. Baba dövecek ha. O zaten dövseydin kork korkardı.
Hani bunu full dolduruyorsun ağzına kadar.
Hı hı.
Sonra suyunu koyuyorsun.
Ee, şeye suyunu yapacağım ama şeyle. Sirke koyacağım, limon tuzu koyacağım.
Yani bunu ağzına kadar doldurup mu su koyuyorsun içine?
He, he.
He.
Onu sonra suyu ekleyebilirsin üstüne. Yani her bitince üstüne biraz ekleyebilirsin suyu. Çünkü çok koyulaşır o zaman da. Zaten satılanlar hepsi bir daha gelenler şey mi yapıyor? Hep üstüne ek yapıyorlar.
Ne?
Tabii ki. Onlar sade yapıyorlar.
Ne?
Yanında da bir şeyin sosunu veriyorlar. Biber sosu, acılısını.
Acılı isteyen acılı yapar.
Yine çok güzel bir hava var bu arada dışarıda ama bu havalar da biraz çarpıyor. O yüzden içeride yapmak istedik. Güneşli hava ama e, serin hava. Gerçekten serin.
Güzel bir yağmurdan sonra yine. Ama parçalı bulutlu. Yarın yeniden yağmur görünüyor. Geldim ha Musti, geldim ha. Geldim ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hemen bak. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir yüz verdim kendime, nasıl şımardı. Evet, şeyi hepsini doldurduk.
Hı hı.
Ve şimdi bu şeyini mi yapacaksın? İç suyunu mu hazırlıyorsun anne?
Suyunu. Suyunu yapacağım şimdi.
Şimdi tuz koydun.
Tuz koydum, bir de limon tuzu koyacağım. Limon tuzu biraz fazla olacak. İki kaşık.
Hı.
Bir günde <clears throat>
O sirke.
sirke. Sirkesi de iki bardak hemen hemen. Şimdi bir suyunu karıştırdıktan sonra gene tadına bakarak şeyi eşkisi güzel olmasa tekrar şey yapacağım.
Ha, e, peki tadına nasıl bakacaksın o şekilde?
Sirkenin şeyi
Bu, bu şekilde bakabilir misin yoksa doldurduktan sonra mı bakacaksın?
he, bu şekilde de bakabilirsin.
Nene.
Yoksa doldurduktan sonra da altına nane koydum, sarımsak koydum sadece.
Ha, yapma.
Nene.
İçine de
Nene ben de yaptım.
Yok bu e.
şey ince burgul da olur, şey de olur, kepek de olur. Mesela burgul kepeği oluyor ya, o da olur.
He. Hı hı.
Bak ha şimdikten suyunu çıkarttı, görüyor musun? Dur oğlum. Hı. Bak hemen suyunu çıkarttı zaten, suyunu ver. Dur dökersin.
Yok yapma, dökersin.
Dur, dur. Dur anne gelsin bize bir sürü hadi su getirsin. Dur annem.
Dökersin yok.
Dur bak elimiz uf olur.
Ne?
Bak bak ama elim uf.
O. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi işte o içine kokladı, nasıl şey yaptı?
E, kokladı mı? E, sirkenin kokusu var ya.
He.
Ondan. Aha, böyle.
Hı.
Bunu hafif alayım da şey dökülmesin çünkü bunun suyu kıpkırmızı olur ya. Her yere dökülür.
Aynen bu şekilde bekletiyorsun onu değil mi?
Şimdi bunu iki gün bekle.
He.
Üçüncü günü içebilirsin.
Üçüncü günü.
He. Bunu sadece suyunu mesela bakarsın çok koyulaştı.
He.
Üstüne su ekleyebilirsin. Tuzla suyu. Hafif tuz su.
Bunu ters çevirip böyle mi bekleyecek bu?
Yok şimdi akıtıyor mu akıtmıyor mu diye ona bakıyorum.
He.
Bunun şeyi Biraz ondan da su verelim, şöyle bunun üstüne de koyayım.
Yani yapılışı aynen bu şekilde.
He, bu şekilde bekleteceksin. O sirkenin şeyi birbirini yiyeceği yani.
Hmm. O normal turşu mu yaptın onu anne?
He, bu normal turşu havuç vardı.
Lahana, lahana var.
He, araya gitmesin diye. Hı. Bu da normal turşu, lahana turşusu. İçine de havuç attım. Yani dökülmesin diye böyle bazen ters çeviriyor.
Hmm.
Akıtmasın diye suyu.
Evet, isterseniz gönderebiliriz arkadaşlar.
Bunu geri difrize at hele biraz.
Şalgam bile gönderebiliriz sizlere.
Artık sarımsak bunları şey yapabiliyor.
Lahana turşusu gönderebiliriz. Turşuları gönderebiliriz.
Hı? Hı.
İnşallah Instagram hesabımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız Köy Hayatı Sevenler, aynı şekilde profil resmimiz var. Oradan e, bizi bulabilirsiniz.
Tabii şalgam da yapabiliriz. Mesela böyle turşu, bidon bidon turşu yap.
Aynen inşallah. İnşallah. Instagram hesabımızdan e, bize ulaşabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Oradan isterseniz size gönderebiliriz. Aynen bu şekilde el yapımı şalgamı, el yapımı turşuları İnşallah göndeririz arkadaşlar. Bu şekilde bekledikten sonra da iki üç gün yemeye başlarız.
Ha, iki gün. İki gün dışarıda beklesin. Yani hiç içeride koymaya gerekmez.
Ha, iki gün.
Dışarıda beklesin, sadece birbirini yiyecek şekilde. Zaten suyu şimdikten bak kıpkırmızı oldu artık. Bu suyu e, istediği zaman içebilirsin ama tadı şimdi fazla yoktur.
Hmm.
Ama iki gün bekledikten sonra onun suyu e, lezzetini alırsın yani. Bu da zaten laha, şeye, lahana.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğimiz gibi iki gün e, daha sırada iki tane videomuz var. Eğer ki onları e, onlardan önce bunu paylaşmaz isem e, iki gün sonraki tam hazır hale gelmiş şekilde e, gösterdikten sonra sizlere tam nasıl ol, olma aşamasına gel, geldikten sonra paylaşırım inşallah videomu.
Evet. İnşallah. Ne? Şimdi biraz şey oldu mu? Süs biberi, iki üç tane süs biberi de atacağım içine.
Ha, ayrıyeten atacağım.
Acı biber.
Acı biraz acımsı olsun diye.
Atacağım ki biraz e, şey acımsı olsun yani. E, kimi acılı sevmiyor.
Aynen. De,
E, içine atacağım iki üç tane biber.
aynen. Dediğimiz gibi arkadaşlar inşallah eğer e, iki video var.
O acı.
Eğer onlardan önce atarsam bu şekilde videomuz bitecek. Atmaz isem e, iki gün sonra kalırsa tam yapılış bitiş şeklini e, size gösterip ondan sonra videomu bitireceğim.
Heh. Tamam. He, iç, içersin tadına bakarsın. He.
Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Amin.